Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte ritmik sayma öğrendiğimiz ritmik saymaları tekrar ediyoruz. Hazırsanız başlıyorum. 10, 20, 30, biraz şeker, biraz tuz. 40, 50, 60, pastam çok tatlıymış. 70, 80, 90, sen sofrada yoksan. 100 oldu en son, haydi sofraya kon. Şimdi ikişer ritmik saymamızı söylüyoruz. 2, 4, pencereyi ört. 6, 8, her şeyi yeriz. 10, 12, çok tatlı bir kedi. 14, 16, kedim evde kaldı. 18, 20, bak bu da bitti. 18, 20, bak bu da bitti.